Öyle anlatılıyor ki peygamber kırk yaşından önce neler yaşamış. Peygamber olacağını zaten biliyormuş. Yani mesela hepimizin bildiği Bahira elinden tutuyor. Yani olayları hızlı anlatıyorum. E, siyer tabanı olduğunuzu tahmin ettiğim için detaya girmiyorum. Bahira tutuyor, diyor ki ey Ebu Talip, bu peygamber olacak. Sakın bunu Şam'a götürme. Bunu Mekke'ye geri götür. Ebu Talip de gönder. Şimdi bir çocuğun elinden bir tutmuş birisi bu peygamber. Bu çocuk duymuyor mu bunu? Duyuyor. Peygamber olacağını bilmiyor mu? Biliyor. Böyle yığınlarca olay anlatabilirim. sekiz on tane rivayet anlatabilirim. Bir kahin gelmiş bu peygamber olacak demiş. Bir arraf gelmiş bu peygamber olacak demiş. Şimdi bütün bunlara karşı bakın Kur'an-ı Kerim diyor ki وَمَا كُنْتَ تَدْرِي مَا الْكِتَابُ وَلَا الْاِيمَانِ. Sen iman nedir, kitap nedir bilmezdin. وَمَا كُنْتَ تَرْجُو اَنْ يُلْقَى اِلَيْكَ الْكِتَابِ. Sen sana kitap indirileceğini ummazdın. Kur'an diyor ki peygamber, yani Hazreti Peygamber, peygamber olmadan önce peygamber olacağını bilmiyordu. Bu rivayetlerde diyor ki peygamberimiz peygamber olmadan önce peygamber olacağını biliyordu. Hangisini kabul edeceğiz? Yani Kur'an dediyse böyle bir şey, bu rivayetlerin hepsini atmamız lazım. Hiç düşünmeden. En sahih yolla gelse ne olur? Allah'ın kitabına ters ya. Ne yap- niçin yapıldı bunlar? Övgü makamında yapıldı. Halbuki bakın müsteşrikler, yani batılı bilim, oryantalistler en fazla kullandığı kıssa bu Bahira kıssasıdır. Biz hava atıyoruz, peygamberimizi, peygamberliğini bir papaz bile itiraf etmiş diyoruz ama müsteşrikler öyle kullanıyorlar ki bu kıssayı. Diyorlar ki kardeşim bu Muhammed peygamber falan değil. Bahira'dan öğrendi, geldi, sattı ondan sonra işte. Sen böyle şeyleri doldurursan kitabına adam da kullanır tabii ki. Biz övgü olarak kullanıyoruz, adamlar o peygamberliğini iptal olarak kullanıyor. Yani olacak şey değil. Ama biz bu malzemeleri onlara veren biziz. Ne adına? Hava atma adına, belki övme adına, belki daha hani bir e, hadis uyduran yakalamışlar. Demişler ki ne yaptın sen? on dört bin hadis uydurdun demiş. Ya ne yaptın sen? Niye uyduruyorsun kardeşim? Demiş ki Allah için uydurdum. Baktım insanlar az namaz kılıyor, çok kılsınlar dedim. Az oruç tutuyor, çok oruç tutsunlar demiş. Hedef iyi aslında. Bunlar uyduranlar da iyi niyetliler. Yani peygamber övmek, peygamber daha çok sevilsin falan. Ama bu arada gerçek peygamberi harcıyorlar, haberleri yok. Çünkü siz bir şey uydurursanız bir doğruyu götürürsünüz. İşte biz size biraz evvel e, Şakk-ı Sadr meselesini anlattığımız gibi.